Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet, Mesnevi'ye devam ediyoruz yiğitlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü hastalık suizandır. Evet, insan hüsnü zanna memurdur. İnsan herkesi kendisinden üstün bilmelidir. Kendisinde bulunan sû-i ahlâkı, sû-i zan saikasıyla başkalara teşmil etmesin ve başkaların bazı harekatını, hikmetini bilmediğinden takbih etmesin. Binaenaleyh, eslâf-ı izamın hikmetini bilmediğimiz bazı hallerini beğenmemek suizandır. Suizan ise maddi ve manevi içtimaiyatı zedeler.
Suizan ne demek Gül dedem?
Zan, sanmak, tahmin etmek manalarına geliyor. Suizan, kesin hüküm bulunmayan bir şeyi kötüye yorumlamak, her şeye menfi yönünden bakmak, insanların hallerini, hareketlerini, davranışlarını kötüye yorumlamaktır. Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Zandan çok sakının, çünkü zannın bazısı ağır günahtır. Bir hadisede, bir olayda kesinlik varsa orada zanna yer olmadığı açıktır. Mesela bir insan alenen küfrü savunuyorsa burada zan söz konusu olamaz ve o adamın küfrüne hükmedilir. Ama bir müminin ağzından küfür sözler çıktığında ona hemen kafir damgası vurmak yerine hüsnü zan yolunu tutmak ve o sözü küfründen değil cehaletinden söylediğini düşünmek tedbir ve temkine en uygun olanıdır.
Hüsnü zan nedir Gül dedem?
Hüsnü zan, kesin hüküm bulunmayan bir şeyi iyiye yorumlamak. İyiye de kötüye de yorumlanabilecek bir işe güzel yönünden bakmaktır yiğidim. Hüsnü zannın en önemli bir istimal yeri insan iradesini aşan musibet ve felaketlerde kaderin bir hikmet ve rahmet yönü olduğunu düşünüp şikayet ve isyandan sakınmaktır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Allah'a hüsnü zan ibadettir. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri kaderin her şeyi güzeldir buyurmuş.
Ve maruz bırakıldığı bütün zulümlerde ve sıkıntılarda daima kaderin adaletini ve gizli güzelliklerini aramış ve bu hususta çok harika bir örnek sergilemiştir. Böylece hem kendi kalbini hem de talebelerinin kalplerini geçici hadiselerle meşgul etmemiş ve iman hizmetini asla sekteye uğratmamıştır.
İnsan hüsnü zana memurdur cümlesini açıklar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Biz hüsnü zanna memuruz. Her şeyi iyiye yorumlayacağız. Hüsnü zan o. Her insan kendi hatalarını, kusurlarını ve günahlarını iyi bilir. Ama başka bir insanın niyetini ve gizli hallerini bilemez. Bu bakımdan olgun bir mümine yakışan herkes hakkında hüsnü zan etmektir yiğitlerim. Hüsnü zan muhabbetin en büyük vesilesi. İnsanın iç güzelliğinin alameti, saf ve berrak kalplerin eseridir. Hüsnü zan yüksek bir ahlak-ı hasenedir. Bu haslete sahip olanlar başkalarının ayıplarını araştırmazlar. Hüsnü zan sahipleri taş yürekli düşmanları bile insafa getirir ve onların sevgisini celbederler. Cenab-ı Hak ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında hüsnü zan vacip. İnsanlar hakkında hüsnü zanda bulunmak da sünnettir yiğitlerim. Risale-i Nurlar elhamdülillah Selef-i Salihine hürmeti mükemmel veriyor. Her nur talebesi Abdülkadir Geylani Hazretlerini müthiş sever. Bediüzzaman Hazretleri birinci üstadım diyor. İmam-ı Rabbani müthiş sever. İmam-ı Gazali müthiş sever. Bütün İslam büyüklerini sevdiriyor Risale-i Nurlar elhamdülillah.
Bu konuyu biraz daha açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim, insanı suizana sevk eden en önemli sebep kendi mizacının bozukluğudur. Yahut kendi hayatının düzenliğinin çarpıklığıdır. Daima karşısındakileri aldatan bir insan herkesin sözlerini şüpheyle karşılar ve her işin altında bir hile, bir oyun arar. Suizan nereden çıkıyormuş? Adamın kendisinde sui ahlak var, ahlakında bozukluk var. Kendisinde olan sui ahlakı suizanla başkalarına teşmil ediyor. Suizanın kaynağını üstad gösteriyor. O halde insan suizan etti mi kendisini hesaba çekecek. Acaba bende kötü bir ahlak var mı ki başkası hakkında kötü düşünüyorum?
Sizlere bir anekdot anlatayım. İki kör, yani gözleri ama olan iki kör köfte yiyorlar. Biri diğerine niçin ikişer ikişer yiyorsun diyor. Diğeri hayret ediyor. Ne biliyorsun diyor ikişer ikişer yediğimi. Diyor ben öyle yiyorum da. Yani demek ki suizanla hakkımız yok. Üstad onun kaynağını veriyor. Diyor ki suizan ederse bir adam demek ki kendinde bir sû-i ahlak var. Malum gıybet, suizan dinimizde yasak bunlar. Ama bunların da dereceleri var. Bir adam çavuşu gıybet etse ne olur? Yüzbaşıyı gıybet etse ne olur? Sultan Selim'i gıybet etse ne olur? Söz aynı ama cezaları farklı. Çavuş tokat atar, yüzbaşı hapse atar, Sultan Selim ne yapar? Asar. Hapse mapse atmaz. Suizan da böyle. Bana suizan etmekle alime karşı bir suizan etmenin, sahabeye suizan etmenin cezası aynı değil yiğitlerim. Makam büyüdükçe ceza da artıyor. Onun için büyük zatları gıybet etmek de büyük cezalar gerektiriyor. Öyleyse çok dikkatli olmamız lazım. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.